Shutterstock Music. Shutterstock Music.
Fantezi Futbol Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Fantastik İstatistikler videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu yeni formatımızda fantezi futbol için olmazsa olmaz istatistikleri, başka yerde kolay kolay bulamayacağınız verileri sizlere sunacağız. Ayrıca bu kanalda dün yayınlanan videoda ve sosyal medya hesaplarımıza duyurduğumuz gibi toplamda yüz elli T L'lik üç adet hediye çekini bu hafta sizlere sunacağız. Bunu kazanmak için ne yapmanız gerekiyor? Bu videonun altına yapacağınız her yorum size elli T L'lik bir hediye çeki kazanma fırsatı olarak geri dönecek. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra fantastik istatistiklere başlayalım. İstatistiklerin dünyasına hoş geldiniz. Fantastik istatistiklere penaltılarla başlayacağız. Ama başlamadan önce bu içeriği birlikte yaptığım Ozan Yılmaz ve Said Eski'ye, bu büyük fantezi futbol emekçilerine buradan selam olsun diyorum. Penaltılarla başlıyoruz. yedinci haftada beş penaltı kararı çıktı. Bu beş penaltının üçü gol olurken ikisi kaleciler tarafından kurtarıldı. Burada çok detaylarını anlatmayacağım. Dileyenler videoyu durdurup detayları inceleyebilirler. Ligimizdeki genel penaltı tablosuna bakacağız şimdi. otuz bir penaltıya ulaştık ve yirmi dördü bunların isabetli oldu. yüzde yetmiş yedi nokta kırk iki gibi bir oran görüyoruz. Bu oran normalde yüzde seksenin altına pek düşmez. Geçen sezonlarda da takip ettiğimiz gibi. Bu sezon ilk kez yüzde seksenin altına düştüğünü görüyoruz. Fenerbahçe ve Karagümrük en çok penaltı kullanan takımlar olarak gözümüze çarpıyor. Kalesinde en çok penaltı gören takım ise Trabzonspor. yedinci hafta itibariyle altı takım henüz penaltı noktasına gidebilmiş değil. on beş takımımız penaltıyla buluştular. Bireysel bazda Maxim ve Falcao en çok penaltı kullanan isimler. Mia, Atiba, Erik Sabo ve Maxim kendilerini tercih edenlere ikişer kez penaltı kazandırma puanı getirdiler. Penaltı kurtaran kalecilere bu hafta iki kaleci daha eklendi. Uğurcan ve Mert e, penaltı çıkarmayı başardılar bu hafta. En çok penaltıya sebebiyet veren oyuncular da Mauricio Lemos ve Flavio.
yedinci haftada iki korner golümüz var. Biri direkt korner asisti içeriyor. Diğeri bir korner organizasyonunda karambol sonucu kendi kalesine atılan bir gol. Bu iki golle yirmi üç korner golüne ulaştık bu sezon. on birde korner asistimiz var. Fenerbahçe korner organizasyonlarında ön plana çıkıyor. beş korner golü bulmuş ve beş korneri de Caner kullanmış. Gençler Birliği ve Yeni Malatyaspor'da üçer gol görmüşler kalelerinde korner organizasyonlarında. Direkt korner asistlerinde bireysel olarak Caner Erkin büyük bir üstünlüğü var. E, hatta bu hafta Antalyaspor maçında da kornerden çok etkili oldu yan toplardan. Arkadaşları biraz daha becerikli olsa burada Caner'in sayısını biraz daha yüksek görebilirdik. Clean sheet'lere bakalım. üç takımımız clean sheet kazandı. bir sıfırlık skorla kendi evlerinde kazanan Galatasaray, Rizespor ve Beşiktaş clean sheet kazanan takımlar bu hafta. İlk yedi hafta itibariyle ertelenen maçları saymazsak, onları hesaba dahil etmeden beş nokta sekizlik bir clean sheet ortalaması görüyoruz. Ee, Alanyaspor clean sheet'te lider. Hem sayısal olarak hem oransal olarak oynadıkları altı maçın dördünde gol yememeyi başardılar. yüzde altmış yedilik bir yüksek oran yakaladılar. Ee, devam eden bir clean sheet serimiz var. Rizespor iki haftadır kalesini gole kapattı. Sivasspor deplasmanında ve kendi evinde Kayserispor'a karşı kazanırken gol yememeyi de başardı Karadeniz temsilcisi. Devam eden gol yeme serilerinde Trabzonspor beş maçtır gol yediğini görüyoruz. Antalyaspor, Karagümrük ve Fenerbahçe'de dört maçtır topu ağlarından çıkartıyor. Direkten dönen toplar diğer bir başlığımız. altı top direkten döndü. Sadece iki maçta gerçekleşti. dördü Fenerbahçe'ye, ikisi Hatayspor'a ait. Bir maçta dört direkten dönen top benim hatırladığım bir istatistik değil. üç direkten döneni görmüştük geçen sezon ama yine Fenerbahçe'ydi. dört direkten dönen top ilk kez oluyor. Caner Erkin'in burada iki asistinin kaçtığını görüyoruz özellikle. Aynı zamanda Hatayspor'da da Popov'un iki asisti direklere takıldı. kırk bir kere direkler bize gol izleme imkanı vermemiş ve burada otuz iki asist heba olmuş. Fenerbahçe yedi asistle bu haftanın da etkisiyle, pardon yedi asist dedim, yedi direkten dönen topla e, bu alanda lider. Topu en çok direkten dönen oyuncularda ikişer kezle Cisse, Podolski, Hajradinovic ve Max Gradel. E, asisti kaçan oyuncularda da Fenerbahçeli e, isimlerin ön plana çıktığını görüyoruz.
İptal goller bir diğer fantastik istatistiğimiz. yedinci haftada altı iptal gol var. beşi offside kaynaklı. E, Diko burada iki iptal golle imza atarak dikkat çeken bir isim oldu. Radarlarımıza hızlı bir giriş yaptı. E, Yeni Malatyaspor bu alanda en şanssız takım. dört kez golü iptal edilmiş. Bireysel bazda da e, Adam Bareiro üç golü sayılmayan bir isim. Diko ve Tetteh onu takip ediyor. Cueva yine Malatyaspor'da üç asisti giden bir isim. Limit altmışı sizlere anlatalım. Limit altmış e, F F istatistiklerinde uzun zamandır tuttuğumuz bir veri. E, altmışıncı dakikadan önce oyundan çıkanlar ve e, altmıştan sonra oyuna girip iş yapanları anlatan bir içerik. E, yedinci haftada tam on isim altmışıncı dakikayı göremediler. E, özellikle Mbaye Diagne bu hafta fazlasıyla tercih edilen bir isimdi. O bizi hayal kırıklığına uğrattı. Az oynayıp çok iş yapanlarda da e, Diego Perotti dikkat çekiyor. E, merakla beklenen Arjantinli oyuncu e, ilk oynadığı maçta bir gol, bir penaltı alma istatistiği yaptı ve takımına bir nevi galibiyeti getiren isim oldu. Şimdi fantastik istatistiklerin yedinci hafta değerlendirmesini bitirdikten sonra gelin sekizinci haftaya bir istatistik özelinde bakalım ve istatistiklerin bize neler fısıldadığını göz atalım. Gaziantep Beşiktaş maçında iki clean sheet fakiri takımı izleyeceğiz. Gaziantep F K yedi maçın sadece birinde kalesini gole kapatabilirken Beşiktaş'ta bu hafta ilk clean sheet'ini alabildi. İlk ve tek clean sheet'i olarak göze çarpıyor. Karşılıklı goller olası diyoruz. Nuha Diko'ya da dikkat çekiyoruz iki iptal golü nedeniyle. Kasımpaşa Antalyaspor iki hocasız takım başarılı giderken ya da çok başarılı olmasa bile kötü gitmezken hocalarıyla ilginç şekilde yollarını ayırdılar. Burada istatistikler bize neler fısıldıyor? Antalyaspor dört maçtır üst üste gol yiyor. Topları direklerden ikişer kez dönen Haris Hajradinovic ve Lukas Podolski bu maçta karşı karşıya geliyor. Kasımpaşa'da Kevin Varga'nın geçen hafta Trabzonspor deplasmanında oyundan erken çıktığını görüyoruz. Ve sonradan oyuna dahil olan Koita'nın galibiyet golünü, Ahmet Oğuz'un da bu golün e, asistini yaptığını görüyoruz. Ahmet Oğuz özellikle çok şanslı, doksanda oyuna girip doksan artıda asist yapma şansına kavuştu. Haftanın merakla beklenen maçı Alanyaspor Trabzonspor maçı. Bu sezon henüz penaltı ile tanışmamış iki takım karşı karşıya geliyor. Bakalım bu takımlardan biri veya birkaçı e, penaltı noktasına gidebilecek mi? Trabzonspor ayrıca ligin kalesine en çok penaltı gören takımı olarak dikkat çekiyor. Ee, yine Alanyaspor'un clean sheet lideri olduğundan biraz önce bahsettik. Trabzonspor'un da ligde devam eden en uzun gol yeme serisine sahip takım olduğunu da söyledik.
Maç fazlasıyla ligimizin lideri Fenerbahçe. Bu sezon korner organizasyonlarından en çok gol bulan takım. E, ağırlayacağı Konyaspor ise bu sezon iki defa kalesinde korner golü gören bir takım. Fenerbahçe dört maçtır, Konyaspor üç maçtır kalesini gole kapatamıyor. Yine karşılıklı goller olası olabilir. Oğuz Kağan, Alper Uludağ ve Shengelia ikinci yarıyı göremediler Konyaspor'da. Fenerbahçe'de Perotti'nin oyuna girip skora etki ettiğini biraz önce söylemiştik. Kayserispor Hatayspor maçında e, Hatayspor'un ilginç bir verisi dikkatimizi çekti. Bu sezon Hatayspor oynadığı hiçbir maçta e, penaltı düdüğü duyulmadı. Ne kendi penaltı kullandı ne de rakipleri. Geçen hafta direkten dönen toplarda iki asisti kaçan Popov'a dikkat çekiyoruz sürpriz bir isim olarak. Ve Kanga'nın ikinci yarıyı göremediğini, bir rotasyona kurban gidebileceğini de buradan belirtmiş olalım. Diğer maçlarla ilgili de kıssadan hisseler verelim size. Yeni Malatyaspor'un iki korner golü, Denizlispor'un da kalesinde gördüğü iki korner golü var. Başakşehir'in yine iki korner organizasyonu golü varken Gençler Birliği de üç korner golüyle bu alanda ön plana çıkıyor. Bu verilere dikkat. Direkten dönen toplar özelinde bir karşılaşma olacak. Sivasspor Galatasaray, Max Gradel direkten dönen e, toplarda zirvede olan isim, golü kaçan isim. Asisti kaçan isimlerde de Belhanda zirveyi zorlayan bir isim. E, bakalım buradan bir e, veri bizim için çıkacak mı? Evet, fantastik istatistikler videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca her yorum bir hediye çeki kazanma şansı. Bunu da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz, sorularınızı bekliyoruz. İstatistiklerle ilgili sunduğum şeyler haricinde merak ettiğiniz konular varsa lütfen yorumlarda buluşalım. Elimizden geldikçe cevaplamaya çalışalım. Herkese bol şans diliyorum. İyi haftalar.